Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı pazarlar. Bugün ayın yirmi altısı mı? yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç Pazar. Büyükdere'deyim. BÜYÜKDERE KAYIKÇI BARINAĞI. Böyle barınakları çok seviyorum arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Evet, görüyorsunuz. Burada bir tamire gelmiş tekne var. Hepsi tamir bekliyor. Bir tanesi çok çürümüş zaten. Bu tamir de olması sanırım. Tam bir enkaz olmuş. Evet, BÜYÜKDERE Kayık Barınağı. Eskiden şu köprü yoktu arkadaşlar. Dalan zamanda yapıldı. Bedrettin Dalan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bin dokuz yüz seksen ikilerde yapıldı. Normalde şura denizdi, karayolu yoktu. Böyle denizin üstüne kazıklarla yol genişletildi, görüyorsunuz. Evet. Büyükdere'yi çok seviyorum, Sarıyer'i. Karadeniz havası çok temiz bir hava. Yazın bile çok serin oluyor. üç sene burada kursa geldim. Belediyenin yabancı dil kursuna. Büyükdere muazzam bir yer. Eskiden yazın safiye yeriymiş. Millet pikniğe, yazlığa gelmiş. üç ay burada yazlıkta kalırmış evlerinde. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, BÜYÜKDERE KAYIKÇI Barınağı'ndan herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar lütfen abone olursanız çok sevinirim. bin aboneye otuz dört kişi kaldı. Acil aboneye ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Eksik olmayın, sağ olun.